Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber G T A beşte yepyeni bir hile videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceden bir hile videosu çekmiştim. Ama bazı yapamayan arkadaşlarımız olmuş. Bugün detaylı bir anlatım videosu çekmek istedim. Ve sizlere göstereceğim arkadaşlar bu videoyu, bu hileyi. Şimdi arkadaşlar yine Michael'layım. Evime, evimize giriyoruz. Tüm karakterlerde oluyor. Bilgisayarda falan da oluyor. Ben şu anda PlayStation dörtteyim. Ama bilgisayarda falan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle yatak odamıza çıkalım. Biliyorsunuz ben size bir hile videosu göstermiştim. Bu videoyu şimdi sonuna kadar izleyin. Hiçbir şey yapmayın. Önce arkadaşlar yatağa yatın. Bakın yeni bir yöntem uygulayacağız. Öncelikle yatağa yatın, tamam mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar şöyle oyunu kaydedin. Şu anda kaydedin. Yatağa yatın, oyunu kaydedin. Ondan sonra arkadaşlar telefonumuzu açıyoruz. İnternete giriyoruz. Burayı iyi takip edin. Money and Service ve Liberty City National diye bir yer var. Şöyle gö- görüyorsunuz. Burada Market diyoruz. Arkadaşlar bir kere A V G Change'e basıyoruz. Bakın kırmızı olan en üstte en yüksek kırmızı olanı gösteriyor. Sakın yeşil falan almayın. Kırmızı olanı alıyoruz. Buy diyoruz. Ve arkadaşlar tüm paramızı buna yatırıyoruz. Şöyle. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hileyi yapabilirseniz videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Ve bu tarz videoların devamı gelir. Evet, şu anda alıyoruz hala. Evet, aldık. Şimdi buradan buy diyoruz. Bir de confirm diyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan direkt çıkalım. Şimdi arkadaşlar uyuyalım, uyuyoruz. Bu sefer arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda da yapmıştım. Kaydetmeden direkt çıkın. Yatın, kaydetmeden çıkın. Ondan sonra girin, tekrardan giriyoruz internete. Money and Service ve Liberty City National kısmına giriyoruz. My Portfolio görüyorsunuz artmış. Şimdi arkadaşlar ben size e, eğer düşüşe geçerse nasıl para kaybetmeyeceğinizi göstereceğim.
Bakın böyle yeşil oldu. Bakın arkadaşlar, burası yeşil olduğunda alın sakın. Kırmızı olunca falan almayın, yoksa para kaybedersiniz. Şimdi şu an alabilirsiniz mesela ama ben size farklı bir şey göstereceğim. Tekrardan yatıyoruz. Evet, uyuyoruz. Kaydetmeden direkt çıkıyoruz. Çıktık, evet. Şimdi tekrardan telefonumuzda aynı yere geliyoruz. Evet, artmış hala, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, bunu alabilirsiniz. Ama ben size daha farklı bir şey göstermek istiyorum. Şu an bunu alsak mesela üç yüz otuz altı bin altı yüz dolar kârda oluyoruz. Bakın yeşil olmuş. Bunu alıyoruz şu anda. Evet. Sell dedik. Sell all. Confirm. Görüyorsunuz on altı küsür milyonda on yedi milyon dolarımız olmuş. Şimdi arkadaşlar tekrardan çıkalım. Sonra yine yatalım arkadaşlar. Ve şöyle kaydedelim oyunumuzu. Evet, kaydettik bu sefer gördüğünüz gibi. Kaydettik oyunumuzu. Şimdi ben size daha farklı bir şey göstereceğim. Telefonumu yine açtım. Şöyle girelim. Yine arkadaşlar alalım. Ben size para kaybetme, e, düşüşe geçerse nasıl para kaybetmeyi size onu göstermek istiyorum. Şimdi hemen size göstereceğim. Alalım şöyle. Tüm paramızı basıyoruz. Alıyoruz. Hop. Evet. Haydi. Evet. Bakın on yedi milyon dolarımızı bastık. Şimdi buradan çıkalım hemen. Artık yapamayan kalmaz diye sanıyorum ama videoyu sonuna kadar kesinlikle izleyin. Çünkü arkadaşlar çok önemli şeyler olacak. Şimdi kaydetmeden çıkıyoruz ki para kayb nasıl para kaybetmezsiniz size onu göstereceğim. Bu da çok önemli bir şey. Şimdi giriyoruz. Tekrardan girdik. Bakın şu anda sıfır olmuş. Bir daha çıkıyoruz. Bir daha uyuyoruz. Sıfır şu an. Alırsanız hiç kar etmezsiniz, zarar da etmezsiniz. Ama siz almayın, çıkın. Yatın tekrardan. Kalktık şimdi. Tekrardan giriyoruz telefonumuza.
Bakıyoruz. Evet, görüyorsunuz düşüşte. Bakın şu an düşüşte. E, yükselmesini bekliyoruz. Mesela bekledik, yattık, kalktık ama hiç yükselmedi. Ve biz de zarar etmekten korkuyoruz. O zaman nasıl yapacağız? Şu an alırsak paramız azalacak. Hiçbir şey yapmayın. Çıkın arkadaşlar. Şimdi e, Options'a basın. Girin bu kısma. Şimdi Game kısmına gelin. Burada arkadaşlar Load Game diye bir kısım var. Bakın demin kaydetmiştik bunu. Görüyor musunuz? Bu kayıt bu işe yaradı. Şimdi arkadaşlar hemen seçiyoruz. Tamam diyoruz. Yes diyoruz. Şimdi tekrardan oyunu açacak ve zamanı geriye aldık şu an. Demin kayde, kaydettiğimiz oyunu kaydettiğimiz kısmı aldık zamanı. Ve bu sayede arkadaşlar paramız gitmemiş oluyor. Yani sonra tekrardan yaparsınız. Yükselişe geçince arkadaşlar tekrardan satın alırsınız. Ama şimdi inanmayanlar olur elbette. Ben ya bekliyorum oyunun açılmasını. Videoyu ileri sarabilirsiniz. <clears throat> Ki inanmayanlar olmasın diye göstereceğim şu an. Paramız gitmemiş olacak. Evet, yüzde doksan oldu. Bekliyoruz. Evet. Bekliyoruz hala. İşte arkadaşlar bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin dediğim gibi. Tüm karakterlerle de yapabilirsiniz. Bunu unutmayın. Yok Michael, Trevor, Franklin falan her istediğiniz karakterde yapın. Size kalmış. Evet, yüzde doksan. yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Evet, oyunumuz açıldı. Paramıza bakıyoruz. on yedi milyon doksan dokuz bin iki yüz elli dolar. Bakın paramız gitmemiş. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu yöntemle bayağı para kazanabilirsiniz. Ee, bu hile yapabildiyseniz video, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani gerçekten bence çok güzel bir yöntem. Daha önceki videoda bunları göstermemiştim ama şu an daha detaylı bir şekilde anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.